Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Bugün oyun parkındayız arkadaşlar. Parktayız. Arkadaşlar bir zıp zıp var arkadaşlar. Ona binmeyi deneyeceğiz. Annemizden babamızdan izin alacağız kuzenimle.
Ya boş ver, boş ver.
Arkadaşlar gidiyoruz. Neredeler?
Neredeler? Ya hadi hadi.
Arkadaşlar şu an annemizi babamızı arıyoruz. Şuradalar herhalde.
Herhalde.
Herhalde. Onlar parka gitti.
Oğlum neredeler ya?
Gel gel parka. Elif dikkat.
Hani?
Anne neredeler lan?
Hani oğlum neredeler lan?
Nerede oğlum?
Nerede?